Merhaba arkadaşlar, Üç Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün Alper'le birlikte ne bu? Karışık oyunlar mı?
Hı hı.
Karışık oyunlar işte böyle kafasına göre seçiyor arkadaşlar. Onu oynayacağız. Böyle. Hoş geldin Alper.
Hoş bulduk da beni attı, bir daha hemen girmeye çalışacağım.
Hadi girmeye çalış. 9 kişiyiz. Bir dakika var.
Tamam, 7 saniye var bende.
Zaten bunu bölmeye gerek yok arkadaşlar. Oyun bittiğinde geri buraya atıyor. Aa, Rey Mysterio var oyunda.
Geldim.
Görüyor musun Rey Mysterio'yu?
Ana. Aa, gördüm. Atımı çağırayım mı lan?
At mı?
Hı hı. Bak görüyor musun atımı?
Ne? Dur, ben de arkana bineyim. Gel.
Hadi.
Tamam bindim, yürü. Bineyim mi? Aha bindim. 5 saniye.
At gitti.
Allah
Oyun ne şu an çok merak ettim.
Gladiator.
Gladiators.
Bu ne?
Kanka herhalde kral kaçıracağız ya da dövüşeceğiz. Aynen. O iç var ya, o iç. Onu değiş.
Teke tek bu.
Aynen. Adam beni tokatladı ya.
Ben çok güzel. Ben adam öldürdüm.
Öyle artık. Aa, ben öldüm.
Ben adam öldürdüm.
Harbi mi?
Hmm.
Arenaya atacaktı, ben gelemem. Beni öldürdü adam. Hadi bakalım. 8 player.
Ana. Beni bu adamla mı dövüştürecek lan? Nerede la? Adam altın set. Aa, ben de altın set olmuş.
Ben böyle bir arenada kaldım yalnız ya.
Bitmiyor mu oğlum senin okun? Aa, onu da öldürdüm.
Helal la. Kazandın zaten. Kazandın mı?
Daha var adamlar.
Hadi bakalım kazan da.
Yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık. Adam tokatlıyor. Ah be.
Öldün mü?
Aynen.
Sıkıntı yok. Aa tamam, geldiler bizimkiler zaten. Aa. Oğlum adamın elmas kılıcı valla.
Şimdi herkes de öyle.
Aha dövüşün hadi. İzleyeceğiz.
Fight. Bu ikisi mi kaldı lan?
Hı hı.
Tokatlıyor bak.
Kazanacak da şu El Kuakka mıdır ismi neyse.
Aynen.
Aa kazandı demedim mi?
Aynen. Devam edelim bakalım şimdiki oyun ne olacak.
Aynen.
Güzelmiş ama bu.
Aha. Takım seçebiliyor muyuz? Takım seçiyorsan seçelim de. Bu değil. Ya yine takımsız.
Benim atımı çağırayım mı ben?
Kanka bu şey herhalde ya.
Ney?
Şu domuzlar falan var. Domuz koyun.
Benim köpeğim bak.
Benim de vardı öyle bir şey.
Ben bunun adını değiştirmiştim. Neydi bunun adı?
Hüsamettin de herhalde. Benim at gidiyor la.
He. Hüsamettin miydi? Öyle bir şeydi. 15 saniye.
Benim de köpek, atla köpekle birlikte dolanıyoruz.
Köpek nerede?
Şurada bir yerde ölmüş herhalde.
Bak benimki burada.
Ay geldi. Geldi gittiler.
Gördüm seni. Bu ne la?
Kanka bak şimdi ben neyim biliyor musun? Ben neyim?
Neyiz biz?
Kanka şeyleri avlayacağım.
Ana vuruyoruz la.
Bana da geçiriyorlar. Domuzları öldür. Hep bütün domuzlar ölsün.
O, domuzlar biziz galiba. Düştüm be. Bilmiyordum ortası şey olduğunu.
Ortaya mı atmaya çalışıyoruz?
At, kenarlara da atabilirsin.
Oha ortaya attım. Kanka hadi hadi.
Aha gördüm seni. İki kişi dalıyorlar sana.
Domuz. Ne yapıyorsun öyle?
Bak şu.
Bir tanesi de yavru domuz. Anam ben düşürdüm az.
Aa, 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 düşmedi la.
Hadi. Hadi düş. Hadi düş.
Şu musun sen?
Ben neyim lan, koyun muyum domuz muyum ben?
Domuzsun.
Hadi la. Oğlum adamlar izliyor anam. La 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 kendimi atladım la.
Düştü.
Ay anasını güzel oyunmuş ama.
Aynen. Şunlara bak.
Tüh kazan.
Saldırmıyorlar la birbirlerine.
Oğlum onlar adada kalmış öyle. Beni attı şerefsiz, o kadar güreştik.
Güreştik.
<laughs> Bak şu küçük domuz da birisi biliyor musun?
Şu kim? Sensin o.
Yavru domuz.
Aynen.
Hayır ben öldüm.
Üstüne git bir bak.
Mini HD yazıyor lan.
Bir tane daha olması lazım. Atmışlar ama onu aşağı. Vallahi senin adın yazıyordu. Videoda görürsün.
Kazandılar lan.
He.
Hay anasını ya.
Sakin ol Rocky.
Ha şimdiki ha şu mu? Ya bu ne? Takım seçilmiyor. Ben gideyim bir kit seç. Zenginim ben.
Bedava la bunlar.
Ey bedava.
Ben bu Brawler kitini aldım.
Ben de jumper.
Bak benim küçük koyunum var burada. Nerede? Bak. Ya Mina.
Adamın tekinin yarasaları vardı lan.
Aa, Arao mu la bu kim? Bu ne la?
Kanka bilmiyorum. Oyun başladı diyor da.
Sandıklarda bir şey yok mu?
O hiç kanka bu o hiç.
O hiç mi la?
Hmm. Kilavra güzelmiş kardeş. Yok ebesin.
Aa atamadım.
Oha.
O iş için fazla büyük map değil mi la bu?
Bence de.
Canımı çok indirdim ben.
3 tane ölme hakkım var zaten.
Of öldürdü bir tane.
Öldük öldük abi. Ana. Öl.
Ah be.
Lan nasıl vuruyor adam hack.
Bak ya.
Vay anasını. Adam vuramadım. Ay.
Vuramadım adama vuramadım. Bir adam almışız. Çok güzel.
Benim işim 3 adam almış. Dur lan sen de ne yapıyorsun anasını satayım. Nasıl bir adam al? Ana.
4 adam almışım. Sen de 4 adam almışsın.
Güzel.
Oh.
Güzel. Adamlar pro olmuş. Ha dur lan. Manyağa bak. Gördüm ama seni vurmayacağım.
Ben vuracağım. Vurmayacağım, vurmayacağım oğlum.
Kim vurdu lan?
Kenardan bir adam var. Bak ya.
Sen vurmuştun ben. Şerefsiz.
Ya bana da sayılmıyor ki öldürdüklerim.
8 adam almış.
Hala 5. Adam öldüreceğim. Oha. Ne yaptı la bana öyle?
Kazandı la bu Ladies. Her şeyi kazanıyor ha.
Bir iki oyun daha oynayalım. Bitiririz ya.
Kaç dakika video?
Bilmiyorum ki.
3 olsun o 3. Bence zevkli yani.
Zevkli ya.
Takım yine yok. Bu neymiş? Aa kanka bu şey mi? Koyunlarla tren gibi bir şey yapıyorduk.
Bilmiyorum ki. Galiba. Hızlı yılan mı diyor ne diyor anlamıyorum ki.
Aynen. Ben onu seçtim. Ya ben bunda hiç iyi değilim ya.
Ben fazla oynamadım zaten.
Bir kere mi ne denk gelmişti herhalde.
Ben süper yılanı seçtim.
Güzel.
Galiba o ya. Aynen.
Aynen. Amaç gitmek değil mi?
Aynen. Kaçabildiğin kadar kaç.
Hadi bas. La hemen öldük. Olamaz böyle bir şey.
Ana ben de öldüm la.
Beni niye böyle bir yere attı?
Adama ışınlan. Git gider.
Ha.
Ben onu hiç oynamıyorum.
Nasıl?
Baksana çok zevkli aslında da.
Aynen biz beceremiyoruz. Öldü. Ne güzel oynuyorlar. Onlar slime falan yiyorlar.
Grili güzel gidiyor. Öldü.
Mavi de güzel gidiyorlar. Maviye baksana.
Beyazlıya bak.
Konvoy yapıyorlar. Aha gri ile kafa kafaya gelecek.
Anında ilk dakikalar öldük la.
Ha ben biraz oynadım öldüm ya.
Bak bak bak. Öldü grili.
Hmm.
Siyahlı da öldü. Beyazlı kazandı.
Hadi son oyunumuz.
Öyle mi yapalım?
Öyle yapalım.
Tamam. Son oyun. Bu ne? Gel kırmızıyı seç kırmızıyı.
Takım var mı?
Aha. Nether Team.
Tamam girdim.
Shotgun makine. Şu şu.
Ben shotgun alacağım.
Ben makine gun aldım.
Hadi başladı oyun.
Bu ne ki? Sen kırmızı mısın?
Evet.
Ben maviyim.
Ana bir şeyler ateş ediyoruz.
Lan. Biri beni vurdu lan.
Öl.
Öldüm.
Oğlum o ne? Yarım saattir ben de ona sıkıyorum. Kazanacağız gibi.
Aynen siz güzel oynuyorsun da ölünce bir daha doğulmuyor mu? Doğuluyormuş.
Ah be. Doğuluyor mu ki?
Doğulmuyor.
Herkes öldü oğlum. Aa, bir tane adamınız kalmış.
Benim öldüğüm yere bak ya.
Aa, bir daha başladı.
Hani beni niye başlatmadı ya?
Bilmiyorum ki.
Başladı mı ya?
Biz öldürdük tüm adamlarınız oğlum adam. Ha, kazandık.
Kazandınız. Bir tane daha oynayalım öyle bitirelim ya.
Tamam, bir tane daha oynayalım o zaman.
Sen birinci mi oldun lan?
Bilmiyorum ki galiba. Bu ne? Gel kit seçelim.
Seçelim hadi.
Ben şunu seçtim. Sonra şu şu şu. Tamam.
Ben şunu aldım. Marksman.
Ben de onu aldım.
Bakalım nasıl bir oyun.
Bu ne bu?
Okçu. Yine mi o iş ya? Kanka şu deri setleri uğrak.
Anam ejderha geliyor lan.
Ok. Ejderha.
Anladım, tamam.
Ejderha o. Ejderha değil. Ben buraya pustum.
Biz yüksek bir yere çıktık biriyle.
Ejderhaları vurmak mı amaç?
Bilmiyorum ki. Çıktık bir yerde bekliyoruz biz.
Allah ejderha önümüzden geçip duruyor.
Aynen.
La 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 la. Ay anasını.
Öldün mü?
Yo yo.
Aha. Biz aşağı düştük.
Ben bir yere gittim vallahi çok güzel saklanıyorum. Hiç çıkmaya da niyetim yok.
Aa, aa.
Öldün mü lan?
Bir kalp. Nerede o ejderha? Bu görmüyorum onu. Aha. Gel. Anam, ana, ana. Kaç kişiler la bunlar?
Öldün mü sen?
Yok.
Ya biraz iyi olsa adama saldıracağım da. Adam demişim ejderhaya.
Aa, vurdum bir tane.
Ama ejderha beni görmedi iyi.
Ah. Beni gördü, bana kafa attı.
Kalabalıklaştılar la. Game of Thrones.
Vurdum.
Ha. Öldüm ben.
Yapma be.
Aynen. Neredesin?
İki kişi kaldık ha. Kanka burada bir yerdeyim.
Neredesin lan?
Ejderhalar üstümüze dönüyor. Işınlan bana.
Oo. <laughs> Mekan güzelmiş. Ender ejderhası.
Aynen öyle. Ne zaman bitiyor bu oyun? Hadi bir kişi daha ölünce mi kazanacağım ben?
Bilmiyorum ki kanka. Sen ölme.
Yoksa bunları öldüreceğiz.
Sen ölme de şimdi sen.
La ejderhalar benim üstümde dönüyor.
Aa.
Aha. Öldük mü lan? Ölmedik la. Ay anasını mekanın içine ettiler ha. Ben şuraya çökeyim. Aha kazandım la.
Kazandın mı lan?
Ejderhaları da yendim valla.
Ha, iyi.
Hadi bitir.
Değil mi? Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik.
He.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.